2003 yılına gidelim istersen. İngiliz bisikleti o sıralar hani tabiri caizse tam bir şaka konusu.
Evet. Neredeyse 100 yıldır ortada hiçbir başarı yok.
Hiçbir şey yok. Düşünsene, tek bir İngiliz sporcu bile o efsanevi Fransa bisiklet turunu kazanamamış. Hatta durum o kadar kötü ki Avrupa'nın en büyük bisiklet üreticilerinden biri takıma bisiklet satmayı reddediyor.
Ciddi misin? Neden?
Korkuyorlar. İngilizler bizim bisikletlerimizi kullanırsa markamızın imajı zedelenir diye düşünüyorlar. Resmen o noktadalar.
Tam bir dip noktası yani. İşte bu enkazı devralması için de Dave Brailsford diye bir adamı performans direktörü olarak işe alıyorlar. Ve Brailsford'un bir felsefesi var.
Marjinal faydaların bir araya toplanması.
Aynen. Kulağa çok havalı geliyor ama fikir aslında inanılmaz basit. Yaptığın her şeyde sadece %1'lik bir iyileşme ara. Sadece %1.
Ama her şey derken gerçekten her şeyi kastediyor. Yani bisikletçilerin oturduğu seleleri daha konforlu olsun diye yeniden tasarlıyorlar.
Doğru.
Lastiklerin yola daha iyi tutunması için alkolle siliyorlar. Rüzgar tünelinde kumaşları test ediyorlar. Hatta bu benim favorim, takım kamyonunun içini bembeyaz boyatıyor.
Sebebi neydi onun?
Toz tanecikleri daha kolay görünsün, hemen temizlensin ve bu tozlar o hassas bisiklet mekanizmalarına zarar vermesin diye.
İnanılmaz. Yani düşünsene, kamyonun iç renginin Fransa bisiklet turuyla ne ilgisi olabilir ki? Ama işte o %1'ler birikmeye başlayınca
İşte o zaman sihir başlıyor. Sadece 10 yıl içinde o dalga geçilen takım 178 dünya şampiyonluğu ve tam 5 Fransa bisiklet turu zaferi kazanıyor.
bu spordaki en büyük geri dönüş hikayelerinden biri. Ve bu geri dönüşü sağlayan şey tek bir devrimsel buluş değil, yüzlerce küçük atomik iyileştirmenin birleşimi.
İşte bugünkü konumuz da tam olarak bu. James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabını temel alıyor ve bizim görevimiz de bu fikrin derinliklerine inmek.
Yani büyük sonuçlara ulaşmak için dev adımlar atmak zorunda olmadığımızı anlamak. Asıl gücün her gün attığımız o küçücük, görünmez adımlarda saklı olduğunu görmek.
Aslında yazarın kendi hayat hikayesi bile bu felsefenin en güçlü kanıtı gibi.
Kesinlikle. James Clear lisede beyzbol oynarken bir arkadaşının elinden kayan sopa suratına çarpıyor. Çok, çok ciddi bir kaza.
Evet, okurken bile kötü oldum. Kafatası kırılıyor, beyni şişiyor ve komaya giriyor. Hayatı resmen pamuk ipliğine bağlı.
Aylarca süren bir iyileşme sürecinden sonra zar zor ayağa kalkıyor ama sahalara döndüğünde artık eskisi o değil.
Takımdaki yerini kaybediyor, bütün hayalleri yıkılmış durumda, hayatını sıfırdan, en küçük parçalardan yeniden inşa etmek zorunda kalıyor.
Ve bunu gerçekten de en küçük adımlarla yapıyor. Her gece erkenden yatmak gibi. Odasını her gün toplu tutmak gibi. Haftada birkaç kez ağırlık kaldırmak gibi.
Basit, çok basit şeylerle başlıyor.
Bunların hiçbiri tek başına bir mucize değil tabii ki.
Değil ama zamanla birikiyorlar. Clear bu süreci alışkanlıkların bileşik faizi olarak tanımlıyor. Tıpkı bankaya yatırdığın paranın faiziyle büyümesi gibi. İyi alışkanlıkların da zamanla katlanarak artan bir etkisi var. Her gün sadece %1 daha iyi olmak, yıl sonunda seni tam 37 kat daha iyi bir noktaya taşıyor. 37 kat.
Ama bu iki ucu keskin bir kılıç, değil mi? Yani kötü alışkanlıklar da aynı şekilde birikiyor.
Tabii ki.
O her gün sadece bir tane diye yenen abur cubur, sürekli strese girdiğinde verdiğin o küçük tepkiler, başta önemsiz görünüyor ama yıllar içinde.
Ciddi sağlık sorunlarına veya mutsuzluğa dönüşebiliyor kesinlikle. Clear buna gizli potansiyel platosu diyor ve bu bence kitaptaki en önemli kavramlardan biri.
Gizli potansiyel platosu. Nedir bu tam olarak?
Şöyle ki biz değişimin doğrusal olmasını bekliyoruz. Bir hafta diyete girip tartıda sonuç görmeyince hayal kırıklığına uğruyoruz. Ama gerçekte değişim aynen tıpkı bir deprem öncesi yer kabuğunda biriken gerilim gibi yüzeyin altında yavaş yavaş birikiyor ve bir gün aniden her şey değişiyor.
Yavaş yavaş oluyor.
Bambu ağacı gibi.
Evet, o örnek çok iyi.
5 yıl boyunca toprak altında kök salıyor, sonra 6 haftada 30 metre boy atıyor. O 5 yıl boyunca aslında hiçbir şey olmuyor gibi görünür ama en önemli iş o zaman yapılıyor. Sonuçlar alışkanlıkların gecikmeli bir ölçüsüdür.
Bu tam olarak spora başlayıp ilk ay sonuç göremeyince pes etme anı. Aslında bir şeyler oluyor ama biz göremiyoruz.
Göremiyoruz, evet.
Peki, bu ne anlama geliyor? Yani sürekli hedeflere odaklanmak yerine sürece, yani sistemlere mi odaklanmamız gerekiyor?
Tam olarak bu. Dilbert'ın çizeri Scott Adams'ın harika bir sözü var. Hedefler ulaşmak istediğin sonuçlardır, sistemler ise o sonuçlara götüren süreçlerdir.
Çok doğru.
Düşünsene, Fransa bisiklet turuna katılan her sporcunun hedefi aynıdır: kazanmak. Kazananı kaybeden şey hedefi değil, o hedefe ulaşmak için kurduğu günlük sistemdir. Antrenman, beslenme, dinlenme.
Ve sanırım o sistemin de temelinde daha derin bir şey yatıyor. Kimlik.
Evet, davranış değişikliğinin en derin katmanı bu. Clear 3 katmandan bahsediyor. En dışta sonuçlar var, mesela kilo vermek, ortada süreçler yani spor yapmak, en derinde ise kimlik var, sağlıklı bir insan olmak. Çoğumuz değişime en dış katmandan, sonuçlardan başlarız. Ama kalıcı değişim içeriden dışarıya doğru olur. Soru ne istiyorum değil, nasıl biri olmak istiyorum olmalı.
Yani amaç bir kitap yazmak değil, bir yazar olmak.
Aynen. Amaç maraton koşmak değil, bir koşucu olmaktır.
Kaynaklardaki Brian Clark'ın tırnak yeme hikayesi buna o kadar iyi bir örnek ki.
Evet, harika bir hikaye.
Adam yıllardır tırnaklarını yiyor, bir türlü bırakamıyor. Bir gün bir arkadaşının tavsiyesiyle hayatında ilk kez manikür yaptırmaya gidiyor.
Manikürcü tırnaklarına bakıp aslında çok sağlıklı ve güzel tırnaklarınız var diyor.
Ve o an
O an Clark için her şey değişiyor. Çünkü o ana kadar tırnaklarını hiç öyle düşünmemiş. O anda kimliği değişiyor. Artık tırnaklarını yememeye çalışan biri değil, güzel tırnakları olan ve onlara özen gösteren biri oluyor. Ve o günden sonra bir daha asla tırnaklarını yemiyor.
Bu muazzam bir zihin değişimi. Artık iradesiyle savaşmıyor çünkü yeni kimliğiyle tırnak yemek çelişiyor. Yaptığın her küçük eylem, olmak istediğin kişi türüne verdiğin bir oydur.
Çok güçlü bir fikir.
Her sigara içmediğinde, sigara içmeyen birine oy veriyorsun. Her sabah koşuya çıktığında bir sporcuya oy veriyorsun.
Peki bu kimlik meselesi çok güçlü anladık ama sanırım dinleyicimizin aklındaki soru şu. Tamam, sağlıklı biri olmak istiyorum ama her gün spor yapma alışkanlığını nasıl edineceğim? Clear'ın bu pratik adımlar için bir yol haritası var sanırım.
Evet var ve bu harita dört basit yasadan oluşuyor. Her alışkanlığın dört adımlı bir döngüsü vardır. İşaret, istek, tepki ve ödül. Bu döngüyü kendi lehimize çevirmek için de dört yasayı kullanabiliriz. İlk yasa, görünür kılın.
Yani alışkanlığı başlatacak işareti olabildiğince bariz hale getirmek. Mesela daha fazla kitap okuyacağım demek yerine.
Çok belirsiz bir hedef o.
Evet, onun yerine her akşam saat 10'da yatağıma girdiğimde yastığımın üzerindeki kitabı 10 sayfa okuyacağım demek gibi. Buna uygulamaya koyma niyeti diyor. Zamanı ve mekanı belirlemek eyleme geçme ihtimalini 2-3 kat arttırıyormuş.
Bunu bir adım öteye taşıyan alışkanlık istifleme tekniği ise daha da güçlü. Yeni alışkanlığını belirli bir saate değil, zaten her gün yaptığın başka bir alışkanlığa bağlıyorsun.
Nasıl yani?
Örneğin sabah kahvemi demledikten sonra mutfak masasında bir dakika meditasyon yapacağım. Kahve yapmak zaten otomatik bir davranış. Meditasyonu ona ekleyerek beynin mevcut yollarından faydalanmış oluyorsun.
Akıllıca. Ama bu sadece planlamayla ilgili değil, çevre tasarımı da var. Ve kaynaklardaki Vietnam Savaşı örneği gerçekten akıl almaz. Amerika için dev bir kriz. Herkes bu askerler eve dönünce ne olacak diye endişeleniyor.
Ama eve döndüklerinde inanılmaz bir şey oluyor. Bağımlı askerlerin %90'ı neredeyse bir gecede bağımlılıktan kurtuluyor. Hem de hiçbir rehabilitasyon programına girmeden.
Bir dakika, bu nasıl mümkün olabilir? %90. Bu bizim irade gücü hakkında bildiğimiz her şeye meydan okuyor. Yani olay irade gücü değil mi?
Olay irade gücünden çok daha fazlası. Olay ortam. Askerler eve döndüklerinde bağımlılığı tetikleyen bütün çevresel işaretler ortadan kalkmıştı. Savaş stresi yok, eroine kolay erişim yok, bağımlı arkadaş çevresi yok, her şey gitmişti.
Anladım.
Bu, öz kontrolün sırrının daha disiplinli olmak değil, daha disiplinli bir ortam yaratmak olduğunu gösteren en çarpıcı kanıtlardan biri.
Eğer abur cubur yemek istemiyorsan evine abur cubur alma.
Gitar çalmak istiyorsan gitarı salonun ortasında kılıfından çıkmış bir şekilde bırak. İşaretleri görünür kıl. İkinci yasa, cazip kılın.
Evet.
İrlandalı bir mühendis olan Ronan Byrne'in projesi buna harika bir örnek. Adam Netflix izlemeyi çok seviyor ama daha fazla egzersiz yapması gerektiğini de biliyor. Ne yapıyor?
O Cycloflix olayı, değil mi? Muhteşem.
Aynen, kondisyon bisikletini dizüstü bilgisayarına bağlıyor ve sadece belirli bir hızda pedal çevirirse Netflix'in çalışmasını sağlayan bir program yazıyor. Pedal çevirmeyi bıraktığı an dizi duruyor.
Müthiş bir fikir. Buna cazip unsurları bir araya toplama deniyor. Yapmak istediğin bir şeyi yapmak zorunda olduğun bir şeyle birleştiriyorsun. Alışkanlığı karşı konulmaz kılıyorsun.
Davranışlarımızı cazip kılan bir diğer güçlü etken de ait olduğumuz grup sanırım.
Kesinlikle. Yakın çevremizi, çoğunluğu ve güçlü gördüğümüz kişileri taklit etmeye programlıyız.
Solomon Asch'in o meşhur deneyi aklıma geldi.
Evet, uyum deneyi.
Deneklere bir çizgi gösterip üç seçenek arasından hangisinin onunla aynı uzunlukta olduğunu soruyorlar. Cevap çok bariz ama odadaki diğer herkes, ki onlar aslında aktör, kasten yanlış cevabı veriyor.
Ve sonuç?
Deneklerin %75'i kendi gözleriyle gördükleri bariz gerçeği inkar edip en az bir kez kalabalığa uyuyor.
Bu, beynimizin ne kadar sosyal olduğunun kanıtı. Uyum sağlamak bizim için doğru olmaktan daha önemli olabiliyor. Bunu lehimize nasıl kullanırız? Çok basit. Arzuladığımız davranışın normal olduğu bir kültüre katılarak.
Yani forma girmek istiyorsan spor yapan bir arkadaş grubuna dahil ol, kitap okumak istiyorsan bir kitap kulübüne katıl.
Aynen öyle. Sizin gibi insanlar bunu zaten yapıyorsa o alışkanlık çok daha cazip hale gelir.
Profesör dönemin başında sınıfı ikiye ayırıyor. Bir gruba nicelik grubu diyor ve notlarının tamamen çektikleri fotoğraf sayısına göre olacağını söylüyor. 100 fotoğraf çekersen A, 90 fotoğraf çekersen B.
Tamam.
Diğer gruba ise nitelik grubu diyor ve onlardan dönem boyunca sadece tek bir ama mükemmel bir fotoğraf çekmelerini istiyor.
Tahmin et bakalım dönemin sonunda en iyi fotoğraflar hangi gruptan çıkıyor?
Nicelik grubundan değil mi?
Tabii ki.
Çünkü onlar mükemmelliği düşünmek yerine sürekli deklanşöre bastılar, yüzlerce fotoğraf çektiler, kompozisyon denediler, ışıkla oynadılar, hatalarından ders çıkardılar. Yani sürekli pratik yaptılar.
Diğer grup ise mükemmel fotoğraf üzerine teoriler üretirken neredeyse hiçbir şey yapmadı.
Ders çok net. Başlamanın en iyi yolu mükemmeli aramayı bırakıp tekrar etmektir.
Ve bu da sanırım en az çaba yasasıyla uyumlu.
Kesinlikle. Enerjimiz kısıtlıdır ve beynimiz her zaman en az enerji gerektiren yolu seçer. Bu yüzden iyi alışkanlıkları olabildiğince kolaylaştırmalı, kötü alışkanlıkları ise zorlaştırmalıyız.
Çok mu telefonuna bakıyorsun? Telefonu başka bir odaya koy. Sağlıklı beslenmek mi istiyorsun? Meyveleri yıkayıp masanın üzerine görünür bir yere koy. Yani sürtünmeyi azalt.
Aynen.
Ertelemeyi yenmek için de 2 dakika kuralı var. Bu kural harika. Fikir şu, herhangi bir yeni alışkanlık 2 dakikada yapılabilecek bir versiyona indirgenebilir. Her akşam bir saat kitap oku yerine bir sayfa kitap oku. Yoga yap yerine sadece yoga minderini ser. Amaç başlamayı o kadar kolay hale getirmek ki hayır diyemeyeceksin.
Bir kez başladığında momentum seni devam etmeye teşvik eder. Ve son olarak dördüncü yasa, tatmin edici kılın.
Evet.
Davranış değişikliğinin altın kuralı şudur. Anında ödüllendirilen bir davranış tekrarlanır, anında cezalandırılan bir davranıştan ise kaçınılır. Ve modern hayatın en büyük sorunu da bu.
Nasıl yani?
İyi alışkanlıkların ödülü gecikmelidir. Bugün spor yaparsın, karşılığını aylarca sonra alırsın. Ama kötü alışkanlıkların ödülü anındadır. Bir sigara yakarsın ve stresin o saniye azalır.
Peki bu denklemi nasıl tersine çevireceğiz? Pakistan Karachi'de yapılan bir kamu sağlığı projesi bunun için ders niteliğinde.
Evet, o sabun hikayesi.
Aynen, yardım görevlileri salgın hastalıkları azaltmak için insanlara el yıkama alışkanlığı kazandırmaya çalışıyor. Ama ne kadar anlatsalar da başarılı olamıyorlar. Sonra Procter Gamble ile bir ortaklık yapıyorlar ve insanlara güzel kokan, bolca köpüren Safeguard sabununu dağıtıyorlar.
İşte bu her şeyi değiştiriyor. Çünkü el yıkama eylemi artık bir angarya olmaktan çıkıp keyifli, tatmin edici bir deneyime dönüşüyor. Sabunun hoş kokusu ve zengin köpüğü beyne anında küçük bir ödül sinyali yolluyor.
Ve sonuç?
Bölgedeki çocuklarda ishal vakaları %52, zatürre %48 azalıyor. Sadece davranışı tatmin edici o hale getirdikleri için.
Anında tatmin yaratmanın bir başka yolu da alışkanlık takibi sanırım. Komedyen Jerry Seinfeld'in bir yöntemi var. Amacı her gün yeni bir espri yazmak.
Zinciri kırmama olayı.
Evet, büyük bir duvar takvimi alıyor ve espri yazdığı her günün üzerine kırmızı bir çarpı atıyor. Birkaç gün sonra bir zincir oluşmaya başlıyor ve artık tek görevi o zinciri kırmamak, o çarpıyı atmak anında bir tatmin duygusu veriyor. İlerlemeni görselleştiriyor.
Bu çok güçlü bir psikolojik araç. O zinciri görmek, beynine bak, başarıyorsun, devam et mesajı verir. Küçük bir zafer hissi yaratır.
Borsacı Trent Dyrsmid'in her telefon görüşmesinden sonra bir kavanozdan diğerine bir ataş taşıması da aynı mantık. İlerlemeyi somut ve tatmin edici kılmak.
O halde toparlayacak olursak, elimizde alışkanlıklarımızı şekillendirmek için dört adımlık bir kontrol listesi var. Görünür kıl, cazip kıl, kolaylaştırın ve tatmin edici kıl. Aslında kendi davranışlarımızın mimarı olmak için oldukça basit ama etkili bir çerçeve.
Bu noktada dinleyicimizi üzerinde düşüneceği son bir fikirle bırakmak istiyorum. Tamam, bu dört yasayı kullanarak yeni alışkanlıkları başlattın. Peki onlara nasıl bağlı kalacaksın?
İyi soru.
İşte burada Goldilocks kuralı devreye giriyor. Motivasyonu sürdürmenin anahtarı mevcut becerilerinin tam sınırında olan, yani ne çok kolay ne de çok zor olan görevler üzerinde çalışmaktır. Tam kıvamında bir zorluk seviyesi.
Başarının önündeki en büyük tehdidin başarısızlık değil sıkıntı olduğu söyleniyor. Bu çok doğru. Motivasyon varken başlamak kolay. Ama o ilk heyecan geçince, iş rutine binince devam etmek. İşte asıl mesele bu.
Kesinlikle. Alışkanlıklar otomatikleştiğinde, yani başarılı olduğumuzda ilgimizi kaybetme tehlikesi başlar. Sıkılırız. Ve işte profesyonelleri amatörlerden ayıran şey tam da bu noktada ortaya çıkar.
Nedir o?
Amatörler sıkıldıklarında veya ruh halleri uygun olmadığında bırakırlar. Profesyoneller ise programa sadık kalırlar. Her gün masaya otururlar, her gün antrenman yaparlar. Sadece bir alışkanlığa nasıl başlayacağını değil, sıkıldığında bile o işi yapmaya nasıl devam edeceğini düşünmek. Belki de kalıcı değişimin gerçek sırrı budur.